Cümlemizi Allah.
Onlar, onlar orada olacak ki biz rahat gideceğiz buradan.
İnşallah, inşallah.
Ha, Mehterhan'a da alkış veriyor ablalarım maşallah. Evet, burada çocuklar var. Bir saniye geliyorum efendim. Hayırdır çocuk? Senin çocuk mu?
Yok yok yeğenim ya.
Ha, yeğenini gösteriyorsun yani böyle ekranda.
Aha, aha, evet.
Götüreceksin mi? Uuu, maşallah maşallah. O da büyüyüp asker olacak tabii, değil mi?
Evet tabii.
Böyle sırayla tabii. Evet sevgili seyircilerimiz, hemen e, bu organizasyonda çok büyük destek veren e, abimizi tanıştıralım. Gürsel abi merhabalar.
Merhaba.
Gürsel Bey burada Özkan Elektronik'ti değil mi?
Evet.
Sağ olsun bizimle bağlantıya geçti. E, çok hoş bir tabloymuş ama.
Teşekkür ediyorum.
Bir tanıyalım sizi isterseniz.
İsmim Gürsel Özkan.
Evet.
Ee, ben de bir asker babasıyım. Gerçekten gurur verici bir olay. Bu da bizim bir bayramımız. Ne mutlu bize ki e, böyle olaylar yaşayıp çoluğumuzu çocuğumuzu davul zurnayla, mehteran takımıyla askere gönderiyoruz. Büyük bir olay. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Valla bu yoğun, bu duygu yoğunluğu herkeste var. Ama sizin bir, bir mutluluğunuz daha var.
Teşekkür ederim.
Oğlunuz geliyor inşallah. Bir, bir sene.
Evet, evet. Bugün bugün dönüyor kısmetse. Şırnak'ta oğlum asker.
Evet.
Bugün dönüyor. Ee, hepsine de hayırlı tezkerler diliyorum şimdiden.
Şu ayrıcalıklı olmuş. Tamam, her yerde asker uğurlanıyor ama belediye imkanlarıyla yerlerine kadar götürülüyor.
Evet, belediye başkanımızın bu gerçekten unutulmaz bir e, hizmeti vatandaşlarımıza e, geleneksel olarak yaptığı sekizinci e, asker gönderme törenimiz.
Otobüslerle.
Sizler de eşlik ettiniz. Ayrıca biz de size teşekkür ediyoruz Kon T V olarak.
Bu Anadolu'nun bu ruhunu yansıtmak güzel. İşte bu birlik beraberlik, herkes tek vücut olmuş.
Evet, evet.
Güzel yani.
Ee, Türk toplumu e, her zorun üstesinden gelir. Başarının e, altında e, birlik ve beraberliğimiz yatıyor. Biz istersek yapamayacağımız şey yok.
Doğru diyoruz.
Evet, yapamayacağımız şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eskil gerçekten çok güzel bir manzara var Eskil'de. Nasılsınız?
Çok iyiyim hocam, siz nasılsınız?
Kim bu?
Benim oğlan vatana hazırlanıyor, asker olmaya gitmiyor.
Aa, maşallah ne kadar güzel. Peki siz de mi askersiniz?
Benim birader asker, ben yaptım geldim.
Birader, neler söylediniz, neler anlattınız ona?
Askerin iyi olduğunu, iyi yapmasını, hiç üzülmemesini, vatanı için canı feda olsun. Bir tane de ben hazırlıyorum bakın.
İnşallah ne kadar güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, ar arka tarafta yoğunluk çoğaldı. Askerlerimiz oynuyor. Mehteran eşliğinde gösterelim yavaş yavaş. Bu duygu yoğunluğunu gösterelim. Askerlerimiz hazır efendim göreve. Çok güzel gerçekten. Eskil'de askerlerimiz asker uğurlama törenlerine gidiyor. Anneciğim, nasılsınız? İyisiniz? Kim gidiyor? Hayırdır?
Oğlum askere gidiyor.
Oğlun gidiyor. Neler demek istersin böyle bir anne olarak büyüttün, yetiştirdin, bu yaşa geldi.
Çok, çok mutluyuz. Bugün için yetiştirdik, vatan için yetiştiler. Vatan sağ olsun.
Çok biraz üzüntü var ama ailede.
Tabii hayırlı hizmetler. Allah'a emanet olsunlar. Hepsi evlatlarımızın hepsi.
Bu Güneydoğu'daki olaylar için ne diyorsun? Oradaki P K K olayları için.
Allah ne diyebilirim ki? Allah onu, devlet ne yaparsa devlete bıraktık onu.
Devletimiz iyisini bilir diyorsun, öyle mi?
Tabii.
Annem sen ne yapıyorsun? Kızın da sarılmış sana öyle.
Ne yapayım? Yeğenimi gönderiyorum.
Yeğeninizi gönderiyorsunuz.
Her sene böyle oluyor mu böyle tören?
Olmuyordu.
Böyle törenler oluyor mu asker uğurlama?
Olmuyordu, olmuyordu. Tören olmuyordu.
E nasılsın, iyisin?
İyi hamdolsun.
Allah iyilik sağlık versin.